Canlarım, fasulye geldi köyden, fasulye yapıyorum dolaba. Kışlık fasulyesi. Böyle yapıyorum, poşete koyuyorum. Kırıyorum, poşete koyuyorum böyle. Siz nasıl yapıyorsunuz? Soğutup poşete koyuyorum böyle. Kar salıyorum biraz şeyde, ocakta. Çorum fasulyesi. Kışlıklarınızı yaptınız mı canlarım, arkadaşlarım? Siz nasıl koyuyorsunuz arkadaşlar dolabı fasulyeyi? Ben domatesli koyuyordum. O da hoşuma gitmedi. Domatesleri içinde bir çeşit oldu böyle. Domates koyuyorum, domatessiz koyuyorum. Sonradan domatesleri şeye koyuyorum. Rendeliyorum, poşete koyuyorum. Üstüne koyuveriyorum bir şişkene. Siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Aş keseceğim arkadaşlar. Aş kesişkene de atacağım size. Mantı, erişte.